Hey merhaba, ben Mamiko. Bugün sırftan yapacağız. Bugün sırftan yapacağız diye soracağız arkadaşlar. Bugün sırfta survival yani hayatta kalma oyunu oynayacağız. Bu oyunda arkadaşlar gerçekten yani bu doğada hayatta kalacağız. Öyle diyeyim. Mesela hayvanlar var, onlardan yetineceğiz. Ağaç kırabiliyoruz mu? Oha. Senin ben onun. Bunun devamı için yedi like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten güzel bir oyundu. Dışında oynadım. Yani bir bak. Vallahi çok oynamadım. Hatta hiçbir şey yapmadım. Bir tane hayvan kestim o kadar. O da bu ayıdan. Gel lan buraya. Bak bak. Hmm, şimdi. He? Nasıl döveyim lan ben? Oğlum. Aa, öldük arkadaşlar. Ayı gavur çıktı. Çekici indiriyoruz indiriyoruz arkadaşlar. Bir şey yaramadı yani. Evet, eşyalarımızı almadı değil mi lan? Aa oha ya. Yok kardeşim sen ne kadar vicdansız bir ayısın ya. Ayının neresi vicdanlı olacak ya? O karate yapan ayı vardı ya hani arkadaşlar, TikTok'ta, YouTube'da görmüşsünüzdür. Bu da ona kuz kuzeni galiba arkadaşlar. Am emmi oğlu. Arkadaşlar size bir tane bir hikaye anlatmak istiyorum. Şimdi bir tane adam varmış, tamam mı? İşte bir Ocak iki bin yirmi üçe girecekmiş. iki bin yirmi üç girmedi. Neyse işte iki bin yirmi üçe girecekmiş. Ee, sonra Noel Baba var biliyorsunuz yani bil, bilmeyenin ben beyninin kafatasını sıçayım. Neyse arkadaşlar varmış işte. Sonra gelmiş ki diyor ki ben de Noel Baba olayım diyor. Sonra Noel Baba damacanadan atlıyor. Şey damacana dediğim şey var ya. Hani dışarı çatıda olur ya hani böyle duman çıkıyor üstünden. Oradan içeri girebiliyor. İşte oradan soba diyelim biz. Ça- dam mıydı neydi? Hatırlamıyorum arkadaşlar vallahi. İşte oradan içeri giriyor diyor. Sen kimsin Noel Baba alacaksın? Diyor Noel Baba bana kostümünü ver, ben de kostümünde Noel Baba olacağım. Demiş ki bak evlat ben böyle bir şey yaptım sen yapma diyor. Diyormuş ki ne yaptın ki ben yapmayayım, sen bayağı iyisin diyor. Sonra Noel Baba diyor ki ben Noel Baba'yım. Sen de yes el baba ol. Yani benim Noel. Yani benim elim yok. Senin yes el. Elin olsun. Sonra Noel Baba almak isteyen adam diyor ki öyle ben alırım. Senin o taşlıklarını bir sıkıp götüne sokarım diyor. Heh, bu kadar arkadaşlar. Öyle yani.
Yani kimseye özenmeyin arkadaşlar. Kıskançlık böyle bir şey. Sonra Noel Baba o parmağı yedikten sonra beyni uyuşuyor. Sonra gitti işte arkadaşlar. Adam hakkın rahmetine kavuştu. O yüzden eskiden milattan önce yaşıyordu arkadaşlar. O adam soktu parmağını. Adam öldü işte. Şimdi herkes diyor ki Noel Baba yok. Halbuki adamı öldürdüler. Oğlum biz de kaç tane kırdık lan bu ağaçta bir gittiği yok. Oha. Arkadaşlar bunu bir raft olarak düşünün ama raftın denizde olmamış hali, yani karada hala. Biz nasıl eşya craftlayacağız lan? Bu ne lan? He, bunlar arkadaşlar çok kişili oynayabiliyorsunuz ama ben iki kişilik yaptım ve kod girdim, kimse gelemiyor. Yani o yüzden hep tek oynayacağım. Değişiklikleriniz kaydediliyor zaten oyundan çıkınca. Yarın arkadaşlar Nazım Manisi gelecek. Bugün e, salı günü. Yani bugün E S videosu attım. Ben gece çekiyorum ki yarın hiç uğraşmıyorum. Biz hangi aracı kırıyorduk lan? Ha, bunu. Tamam, bunlarla ne yapacağız peki biz? Ona ayıptır söylemesi. Heh, buradan. Aa, dur. Kamp ne? Nasıl yapılıyor? yirmi tane taş mı? Dur. Ee, bir tane yap, bir tane yaptık mı? Bizim malzemeler eksik arkadaşlar. Heh. Bir giyecek yapalım ya. Ama bunlar bizimle alakası yok. Tüfek, tüfek. on iki tane stick. Stick için de şey gerekiyor. Tamam. Ver. üç tane craftladım. Tamam. Oo, bu sıra sıra eklenecek. Arkadaşlar bunu... Ama oyun gerçekten sarıyor arkadaşlar. Yüklemenizi tavsiye eder miyim? İster yükleyin ister yüklemeyin, bana ne? Oyunun adı ne diye sorursanız oraya girerim arkadaşlar yani. Şu an hatırlamıyorum. Ebesini ya dur lan. Arkadaşlar bu olsun, ben bir geleyim ya. Evet arkadaşlar bitti. Çok şükür bir tane. Arkadaşlar bu da eklensin, geliyorum. Evet arkadaşlar yaptım mızrağımı. Şimdi o ayının ağzına sıçacağım. Neredesin lan? Dur atma atma. Şöyle saldıramıyor muyuz? Bunu sadece atıyoruz arkadaşlar. Kazığı yedik ya. on iki tane şeyde bir tane çubuk mu yapıyorlar? Sadece ucunu sivrileş sivrileştiriyor kadar. Lan ayı. Ayı oğlu ayı. Gel buraya. Gel buraya, sen beni mi kesmiştin ha? Etrafta başka hayvan yok. Gel ağzına sıçtım. Of.
İndir. Hmm. Oo, bitirdim. Gelme. Gelme. Hop. Niye lan ölmüyor? Nasıl bir ayı lan, boşa gitti. Öl. Öl artık. Öl artık lanet olası şey. Öldü. Dur lan dur. Uf. İşte bu arkadaşlar. Her şeyimizi buradan bulduk arkadaşlar. Mal varlığımız buradan çıktı. Helal olsun ay sana. İyi ki öldürmüşüm bu itemini. Dur lan. Başka bir şey kaldı mı? Bir tane olsa başka bir şey bırakmıyorum arkadaşlar. Her şeyi sömürdük. Bokunu çıkarttık yani. Bizim bir yere yerleşmemiz gerekiyor ya. Oraya böyle evimizi falan kuralım. Ya ev dediğim işte sandık falan hani koyuyorsun. Onu demek. Arkadaşlar şimdi ne yapabiliyoruz? Silah nasıl yapabiliyoruz? Dur lan oralara girme. Oraya girersek fena olur. Aslında yapabiliyoruz. Bu ne? Oğlum biz niye bunu yapak? Mal mıyız? Tüfek yapma dur. Normal balta niye metal istiyor? Heh, yapabiliyorum arkadaşlar. Bir tane bundan yapacağım. Bir tane bundan yapacağım. Bir tane de... Bu ne lan? Lan hayır, hayır bunu yapma, bunu yapma, bunu yapma. Heh. Az kalsın arkadaşlar mal varlığımızı kaybediyordu. Şunu yapmasan da olur, bunu yap. Altı istiyor bu ya, çok da değilmiş. Altı tane plank istiyor şerefsiz. Arkadaşlar bize bir kask yeter ya. Neyimize etmez değil mi? Bir tane de bundan mı craftlasak acaba ya? Ama kemik arkadaşlar bu. Bizi kurtarmıyor. Bu çok işimize yarar bu arada. Ama yok ya, ben her şeyi deriden yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Tamam, yüklendi benim şey. Bu ne lan? Wooden helmet, dur dur. Hiç bak. Bu ne işe yarıyor? Helmet. Helmet neydi lan? Arkadaşlar İngilizcem var. Kusura bakma. Bu ne? Ha bu şey şey. Chest. Okey de. Bundan da bir tane yap. Tam böyle dursun. Bu hala yapıyor mu? Dur. otuz saniye. Evet evet devam ediyor. Bu yapsana sen. Ena. Hala yapıyor mu lan? Vallahi yapıyor. Gel şu kaskı da giy.
Of yakışıklı oğlum benim ya. Şimdi arkadaşlar bunlarla kimi fethetmeyiz lan biz? Fatih Sultan Mehmet gibi İstanbul'u fethetmeye gidiyoruz. Senin ben ananı avradını şimdi. Gel buraya. Orada arkadaşlar beraber oynamak isteyenler oynamayacak. <laughs> Oynamayacak. Hey. Arkadaşlar biliyorsunuz yani ben yüz milyon aboneye ulaştığım için. Bakmayın arkadaşlar benim de bir iki abonem oldu. Biraz havalandım. Oha lan. Lan dur dur. Abi vallahi özür dilerim ya. Buna böyle mi geçireceğiz? Hmm. Dur lan. İtalya'ya gel. Gel. Of. Allah. Lan mızrak kırılacak. Mızrak kırılacak bu oyun bana. Mızrakları ver, mızrakları ver. Vermiyor da. Oo. Yemek kaynağı deri. Hayatımızdır deri bizim. Oh. Kesene bereket dayı. Ne dayısı oğlum bu hayvan? Böyle bir hayvan olmaz olsun ya. Ben başta domuz öldürdüm. Hiçbir şey yapmıyordu ya. O sadece üzerimize koşuyordu. Baltayla öldürdüm. Bunu mızrakla öldüremiyoruz. Aldı bir de baltası. Nerede lan o? Bizim şey nerede? Ha, bu ne? Bu plan milan bir şey diyordu. Ne boka yarıyor? Kazığı yedik arkadaşlar. Şimdi şuraya alayım. Bir boka yaradı yok. Gel buraya. Gel buraya. Heh. Bir tane de chest plate yapacağım şimdi. Arkadaşlar gerçekten çok güzel gelişmiyor muyuz ya? Çok güzel gelişim odaklı oynuyorum. Benim kadar gelişim odaklı oynayan birisi yoktur. Oyun gerçekten çok güzel sarıyor arkadaşlar. Yani Raft oyununu biliyorsunuzdur. Okyanusta hayatta kalma. Hani kendi salınızı inşa ediyorsunuz. Bu da onun karada yaşam hali yani. O okyanusta, bu da karada. Öyle düşün. Sinirlen. Şunu. Şunu vur. <clears throat> Baltayla nasıl şey kırıyoruz, taş kırıyoruz? Bu nasıl bir şey? Bu balta değil ki oğlum. Bu taşımsı taş balta. Minecraft mı oynuyoruz? Taş balta falan. Oh. Bir taş veriyor, bir metal şeyi veriyor. Tamam, bu kaynak bize ömür boyu yeter ya. Yaptın mı chest plate'i? İtalya. Heh, ver.
Dur chest plate'imi şöyle giyeyim. Oh. Beni kimse öldüremez arkadaşlar. Çok canım var benim. Bu arada ben niye bu kadar acıktım? Bizim fırın almam, fırın yapmamız lazım. Almamız diyorum. Sen gerçek hayat oynuyorsun ya. Bu soru işareti ne? Heh. Oha. Ama olsun, değer değer. Ben bayağı bir taş kırayım. Size bir tane daha hikaye anlatayım mı arkadaşlar? Şimdi an ya da anlatayım mı ya? Anlatayım mı arkadaşlar? Bilmiyorum. O zaman arkadaşlar gerçek hayattan biraz anlatayım. Yani öyle götten sallama bir şey anlatmayayım. Bu arada arkadaşlar az önce dedim. Gerçek mi? Ne oluyor lan? Lan taşı var hani. Nereye gitti taş? Arkadaşlar fizik kurallarına aykırı bir şey var burada. Fizik hocaları bunu görse yeminime istifa ederdi. Bu oyunun, böyle bir oyunun max kalitesi bu kadar olabilirmiş. Anladın mı? Hmm. Arkadaşlar şimdi milattan önce üç yüzüncü yıl. Ee, bir tane ülke varmış. Habibi diye. Dur lan ben kendi anamı anlatacaktım. Niye gidiyorum başka ülkelere anlat? Şimdi arkadaşlar ben bir gün işte neredeydim? Heh. Ben, bizim bir tane evimiz vardı arkadaşlar, Yeşiltepe'deydi. Oraya gitmiştik. Tamam mı? Sonra bir tane pisik vardı. Kedi vardı yani. Pisik dedim. Bizim Urfa'da pisik diyorlar. Ya bu fizik kurallarına aykırı bir şeyler yaşanıyor arkadaşlar. Oğlum gece oldu, gece ne konuşuyorsun? Yatak yatak. Ver. Bir tane de fırın ver. Tamam. Şimdi arkadaşlar orada bir tane pisik var işte, kedi. Sonra bir tane de pitbull var. iki üç tane var. Ben arabanın arkasına saklanmışım. Görürsünüz birinci mi ikinci mi sınıftayım neyim öyle. Sonra saklan dedim bu pitbulllar gitsin. Sonra bu şerefsiz kedi var ya, şerefsiz kedi. Geldi. Ee, benim yanıma koşa koşa. Dedim buna ne oluyor? Sonra bir pitbulllar pitbulllar. Arkadaşlar ben öyle bir tırstım ki yazar bülbüle bağlandım, ellerim kollarım böyle oynanıyorum. Şey o Trabzonlar hani oynuyor ya Karadeniz şeyi. O, o, öyle oldu vallahi ellerim. Bunlar kediye odaklamış, beni öldürmedi. Üç kişi geçiyor. Vallahi arkadaşlar gidiyorum yokuştan tırmanmaya çalışıyorum. Bir tane geçirdi annem. Dedi kendine gel. Vallahi altıma sıçtım. Çok kötü bir andı. Allah kimseye yaşatmaz. Böyleydi yani. Enteresandı.
Arkadaşlar oyundan attı beni, bir dakika. İnternetli miydi lan bu oyun? Dur oğlum, bir yatağımız vardı ya. Dur lan şu şifreye gireyim de kimse gelmez. Evet arkadaşlar geldim. Ne? Lan benim yatağım nerede? <gasps> Arkadaşlar malzemeler gitti. Vallahi gitti, billahi gitti arkadaşlar. Bir dakika bir dakika şöyle şöyle bir oynayayım. Lan bari eşyalarımı ver. Arkadaşlar bu çok büyük bir şerefsizlik. Ben kör değilim değil mi? Eşyalarım yok şu anda. Ay yatak yok, bir şey yok. Bu ne lan? Bu bana nereden geldi? Ha, bu metal metal. Aa vallahi vermedi ya. O kadar taş kırdık, şey yaptık. Gene kıracağız. O zaman bir tane daha hayat hikayesi anlatayım. Sadece kendi anlamından değil arkadaşlar. Şimdi hatta dur lan kendi anlamından anlatayım. Şimdi arkadaşlar bir gün maçtayız. Ben maça gidiyorum. Tamam mı? Hoca beni forvete koydu. Fenerbahçe maçı var. Fenerbahçe ile merkez bizim maç. Hazırlık maçı yani. Şey değil, U falan değil. İlk başta hazırlık yapıyoruz biz. Hazırlık maçıydı. Ve forvete geçmişim ya, öyle bir havalıyım, öyle bir havalıyım. Takımımız bak iki bin on birlerle iki bin on bir kapışıyoruz. Tüm iki bin on birleri hoca çıkardı. Tek şey kaldı. iki bin on ikiler kaldı. Bize verdiler. Tam benim aldığım sırada ben oyundan çıkınca da hemen iki bin on ikileri çıkarıp iki bin on bir koydular. Neyse işte tek ben vardım iki bin on birle. Bir de kaleci. Şimdi ben bir havalanıyorum. Tamam mı, böyle havalıyım falan. Sonra arkadaş o havalıyım ya. Top ayağıma geldi. Çocuk bana kaydı. Pazara. Çat. Sonra bir tane de çocuk geldi. Pat. Pazara. Ha, sana pazara taşmak kazmak kırıldı. Ya oğlum başımıza ne belalar açıyoruz ya. Bir tane balta yapacağız. Bu muydu neydi? Heh, bir tane de çubuk lazımmış. Pardon. Bir tane değil. Şöyle çubuk yap. Böyle bayağı yap ya. on beş. İşte arkadaşlar dediğim gibi. Yani nerede kaldım? Pazara yatırdım mı? Ondan sonra şey aldım.
Ee, ayı mı lan? Neyse boşver boşver. Sonra bir tane şişko çocuk var ya. Sarı saçlı, kısa boylu kıttı. Sonra geldi benim o hani Ramos Muhammed Salah'ın kolunu çevirip kolunu kırdı ya, bana onu yapmaya çalıştı, kolumu aldı. Sonra bir tane geçirdim mi pat diye bir kavga çıktı. Uf uf uf. O da böyle bir hikayeydi arkadaşlar yani niye anlattım bilmiyorum. Konuşurken güzel gidiyor diye düşündüm de balta kırıldı. Her şeyin içine sıçtı bak. Tamam bu kadar yeter ya. Nerede bizim şey? Ver lan bir tane. Yani o da öyle bir hayat hikayesiydi arkadaşlar. Hayat hikayesi bile değil, böyle bir hikayenin ağzını sıçayım. Nasıl bir hikaye? Hadi ya. Evet, bir sürü de çubuğumuz var arkadaşlar. Bizim bir tane yemek yememiz gerekiyor valla. Yemeği nasıl yiyoruz? Yemeği yemiyoruz ya. Ver ben. Taş kazmam. Allah'ım yarabbim nasıl bir şey. Neyse arkadaşlar ben burada videoyu sonlandırmayacağım. Nasıl kandırdım. Bu video gerçekten güzel oldu arkadaşlar ya. Ben beğendim, bayağı sardı oyun. Ben video dışında bir oynar mıyım? Oynarım belki. Çünkü çok sarıyor arkadaşlar. İnanılmaz. Oyunda sponsorluk alsam bu kadar reklamını yapmazdım büyük ihtimal. Tam benim böyle sevdiğim oyunlar. Ben survival, böyle hayatta kalma oyunlarını çok seviyorum. Diyeceksiniz Minecraft oyunu diyeceksiniz arkadaşlar. Yani oynuyorum da. Her gün oynamaktan bıktım yani. Bir ara verdim dedim başka oynayayım. Oyun gerçekten çok güzel ya. Hiç bak kanalımda hiçbir serinin finali yok. Niye? Çünkü like gelmiyor ki video çek. O yüzden arkadaşlar hiçbir seri benim kanalımda final almadı. Allah bilir ilk seri hangisi final alacak. Belki herhangi bir mesela internet kafe simülatörde batabiliriz. Olabilir. Minecraft'ta da Minecraft oyunu bitirene kadar çekebilirim ya. O yirmi otuz bölüm var onun.
Sıçarım ben internetin ama ya. Neyse arkadaşlar, o zaman ben burada videoyu bitireyim. Arkadaşlar beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın, bu kadar. Lan ismimi de gireyim arkadaşlar. B Y Mamiko. Bu arada arkadaşlar buna B Y demeyin arkadaşlar. Bay, bay yani. Öyle B'yi koydum da yani A'yı koymaya üşendim, çok kötü duruyordu. Bizim çoğu geri zekalı diyor ki B yani. Bunun neresi B oğlum? İngilizce katilimiz. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya da like'da devamı gelecek arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bu videoya da on beş like gelirse içinizden birisiyle bu videoyu videoda oynarım. Bak vallahi. Tabii on beş like gelirse ee, o gel on beş like atan kişiler bana şey yazsın, ismini yazsın. Ben çarktan çevireceğim, onunla oynayacağım. Videoda çarkı çevireceğim. Sonra videoda da ama bir dakika lan. Çarkı çevirdim videoyu. Neyse arkadaşlar, siz ona bakarız. Videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Ben sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye. Bye. Lan kapat artık şunu. Kapattık. Şimdi çıkak ya. Bu videoda ne kadar zorlandım ben ya. Of, oyunlara gel ya. Dur lan bir YouTube kanalı. Lan video kapanma.